Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle K V K'da daha fazla savaş videosu neden gelmiyor? Bunlar hakkında <laughs> konuşacağız. Tuhaf şeyler oluyor. Yani nasıl tuhaf şeyler oluyor? Ee, şöyle bir şey oldu. Biz ilk videoyu attığımızda o video aslında iki saat otuz dakika süren bir savaşı içeren bir videoydu ve oradan hani, e, mümkün olduğunca bizim kalabalık olup işte karşı tarafın azınlık olduğu anları atmamaya çalıştım ki seyir zevki yüksek olsun. Ee, bu nedenle de işte o videoyu mümkün olduğunca kısalttım ve kalabalık savaşların olduğu şekilde güzel bir savaş videosu olarak sizin için tasarladım ve size sundum. Sevildi, insanlar beğendi. Ben de devamında bu tarz bir şey yapmak istiyordum. Yani savaşlara erken girip en son çıkan olup işte mümkün olduğunca güzel kalabalık anları yakalayıp sizlerle güzel güzel savaş dolu videolar buluşturmak istiyordum ve K V K boyuncaki hani amacım da kill kasmaktı. Size de güzel videolar çıkarmak da yanında gelecek bir şeydi benim için. Ama şöyle bir şey oldu. Ee, en o videodan sonraki e, ikinci ruinimizde güncelleştirme duyurusu geldi ve yarım saatlik sunucu bakıma girileceği öğrenildi. Yani ne oluyordu? Ruinlerle ilgili şöyle bir hemen özetleyeyim durumu. Mesela işte şurada geri sayım var ya, bir gün elli sekiz dakika. Bir gün elli sekiz dakika sonra bu bir saatlik geri sayıma giriyor. Bir saatlik geri sayım içerisinde biz burayı ele geçirmeye çalışıyoruz. O bir saat içerisinde biz orayı ne zaman ele geçirmeyi başarırsak, yani birlik olarak ne zaman burada home yazdırmayı başarırsak, yani rakip birlikten içeride herhangi bir ordu kalmadan bir dakika otuz saniye civarında bir süre geçmesi gerekiyordu. Tam onu hani süresini tutmadığım için bilmiyorum. Onu sağladığımız takdirde bu kalıntı işte başında sağlarsak bir saat bizim oluyor. İşte neresinde sağlarsak o kadar bize onur puanı kazandıran bir şekilde bize geçiyor. Neyse, böyle bir durum vardı. Bu kalıntının bu süre açıldıktan üç dakika sonrasında güncelleştirme geleceğine dair bir bildirim geldi. İkinci kalıntıda. Biz de onu alınca, o bildirim gelince bir hazırlık yaptık. Ne yaptık? Bir saat önceden, hatta bir buçuk saat önceden buraya piyadeleri yığdık. Buraya süvarileri yığdık. M B I bir buraya geldiği takdirde adım attırmadık. Bir yerden sonra da zaten direkt kapıya tıkadık. Hani süre yaklaştıkça kapıyı tıkadık. Girmeye çalışan Belisarius'udur, bilmem nesidir, işte kaçmaya çalışan, aradan sıyrılmaya çalışan ne varsa herkes aynı anda vurduğu için buradan çıkamadılar. Yani biz bunları dövdük, dirençleri kırıldı. Hani aradan e, bölünme durumumuz oldu. Orada kaçanlar oldu. Mesela şey oldu. Şimdi biz buranın kontrolünü ele aldık. yirmi kişi buradan işte bizim ikinci birliğe yardıma M B I ikinin karşısına e, git ordularını götürdü. Aynı, yani kalıntıda bir orduyla savaşabiliyorsunuz. Hani buraya soktunuz, diğer kalıntıya ayrı bir ordu soktunuz, ikisinde de savaşabiliyorsunuz olayı kaldırıldı. Eskiden vardı. O yüzden burada işte kişi sayısı azalınca birkaç kişi de işte kalıntıyı biz ele geçirelim diye kalıntının içinde bekleyince birkaç tane Belisarius, Cao Cao falan kaçtı. Onları da işte yine Buralarda kenarlarda nöbet tutan arkadaşlar tuttular. Güncelleştirme öncesinde biz burayı aldık. Ama yine hani çete savaşı diyebileceğimiz ölçüde, yani çok kalabalık geçmeyen savaşlar olduğu için adamlar yirmi ordu gelmiş, biz burada yüz tane orduyuz, yüz tane birim var, komutan var. Hani biz bu savaşları size hani video olarak çekmek istemedim. Hani bu yüzden de burayı aldık, tamam. Güncelleştirmeye o şekilde girdik. Ondan sonra da hani güncelleştirme bitti. Geri kalan yarım saatlik kısımda biz hani bir savaş olsun da bir videosunu atayım size de izletmiş olayım diye burada işte onur puanı almadım, orduyu çektim. Benimle birlikte birliğimden birçok insan da geldi. Biz ikinci birliğimizin kalıntısını almaya yardıma gittik. E biz buraya gelince bu sefer N B A iki de savaştan çekildi. N B A iki de <laughs> savaştan çekilince savaş olmadı ve ben size ikinci kalıntıya dair herhangi bir video sunamadım. Yapamadım çünkü doğru düzgün savaş olmadı. Yani hani bir orduya yirmi ordu savaştığımız raporları da size gösterip biz de ne güzel savaştık falan gibi böyle kahramanlık, sahte kahramanlık metiyeleri düzecek de değilim sizin karşınızda. Hani mümkün olduğunca güzel savaşlar olduğu sürece size zaten sunacağım bunu. İkinci kalıntı öyle geçti. Ee, üçüncü kalıntı dündü. Üçüncü kalıntıda da gelmediler. Bayağı gelmediler yani. Gittik iki üç kişilerdi. Dövdük adamları. Adamlar vazgeçtiler, gelmediler. N B A ikiye gittik. Orada dört beş kişi vardı. Onları da işte dövdük. Onlar da bıraktılar, gelmediler. İki ruin'de çok rahat bir şekilde, iki kalıntıda çok rahat bir şekilde alındı. Oradan da bir videoluk bir savaş çıkmadı. E, umutlarımız karanlık sunakta. Yani karanlık sunağa inşallah gelirler. Dark, Dark Altar'da savaş olsun isterim. Ama şu an için e, bu yaptığımız taktik ve ilk e, kalıntıdaki güçlü savaş nedeniyle bizimle kalıntı anlamında bir savaşa girmek istemiyorlar gibi bir şey var. Biraz da şey duyumu aldık. Bir önceki K V K'da Ronilerle savaşırken N B I bir ile N B I ikinin arasında sorunlar olmuştu ve bu e, N B I birin N B I ikiye ihanetine kadar gitmişti. Yani kralın topraklarında N B I bir bayraklarını yıkmıştı ve dört yüz on beşe Ronilere ikinci birliği istediğiniz gibi ezebilirsiniz demişti ve biz Open Field'da, hani bizim krallık dört yüz yirmi dokuz Open Field olarak bayağı herkes ne kadar kıta çıkartabiliyorsa Ronilerin üzerine doğru akın akın koşmuştuk. Ve sonrasında Ronilerin hani ikinci birliğe karşı yenilmesini sağlamıştık alanda sürekli oraya ordular göndererek. Bundan dolayı da N B I bir utanıp geri bayraklarını dikmek zorunda kalmıştı gibi şeyler olmuştu. Aldığımız duyumlara göre yüksek ihtimalle K V K bittikten sonra veya bitmeden önce yirmi iki dağılacak. Çünkü bu savaşmamaları hayra alamet değil. Yani bu savaş konusundaki isteksizlikleri hayra alamet değil. Bizim aldığımız duyumlar çerçevesinde bu K V K dört yüz yirmi ikideki güçlü savaşçı insanlar için o krallıkta geçecek son K V K.
Bu yanda e, bu şekilde bir e, savaşsızlık durumu varken, yani bizim için kolay bir K V K geçecek gibi duruyorken, diğer yandan da şöyle bir şey oldu. dört yüz otuzda bizim yine rakibimiz olan A Kingdom'larından bir tanesi. Bizim müttefikimiz diğer e, A Kingdom'ımız kırk bir ile mücadele ediyorlar. E, dün şöyle bir şey yaşandı. dört yüz otuzun lideri, daha doğrusu kralı olan hanımefendiyi dört yüz otuzdan birkaç insan bir araya geldi ve sıfırladı. Bunun sonucunda dört yüz otuzun ana birliği tamamen iptal olmuş oldu. Birlik onur sıralamasında işte e, ikincilerdi, yukarıya oynamaya çalışıyorlardı. seksen milyondan şu anda elli üç milyona düşmüş durumda. Yani altı nokta yedi ölüsü var. altı nokta yedi milyon ölüsü var. Hani krallarını sıfırladılar. Ana birlik tamamen iptal oldu. Zaten sıfırlandıktan sonra birliği vermeleri de beklenmezdi. Yani o kız vermezdi. <laughs> Ben, ben olsam ben de vermezdim. O birlik dışında yeni bir birlik kuruldu. Yani burada gördüğümüz dört yüz otuzun ikinci sıralamada olan onur puanı kasmış, uğraşılmış birliği çöpe gitmiş oldu. Yeni bir yapılanmaya girdiler dört yüz otuz adına. Yeni bir birlik kuruldu. Daha doğrusu mevcut dört yüz otuz birliklerinden bir tanesinin ana birlik haline getirdiler ve orada bir yeni düzenlemeye gidiyorlar ve orada hani krallık adına yeni bir düzenlemeye geçilmiş durumda. Bu düzenleme K V K sırasında ne kadar tutar? kırk bire karşı ne kadar başarılı olurlar? Hani kırk bir ile dört yüz otuzun savaşı ne kadar uzar ve biz burada işte yirmi iki ile savaşı bitirip oraya yardıma gidecek kadar uzar mı? Bunları görmek aslında bizim için bir merak konusu. Umarım bir şekilde bir yerlerde savaşabileceğimiz bir şeyler olur ümidindeyiz. Hani savaşmayı çok istiyoruz. Hani biz K V K'dan K V K'ya savaşı isteyen, bekleyen ve hani bu süreçte sabırsızlanan insanlarız. Bu oyunu savaşmak için oynuyoruz. üç ay beklemişiz, girmişiz şu oyuna. Yani savaş oyunu sonuçta. Savaşacak birilerini bulamamış olmamız canımızı sıkıyor. Bayağı sıkılmış durumdayız şu anda krallık olarak. Hani en azından kralın topraklarında savaşabileceğimiz bir yerler olursa bizim için iyi olacak. Hani open field de olsa, yürüsek de zaman da alsa hani bir yerlere gidip savaşmak isteriz açıkçası. Hani yirmi iki bizde savaşmayacaksa bile. Şu an için hani herhangi bir savaşa dair bir ışık, bir şey alamıyorum. Hani çete savaşlarından bahsetmiştim. Ha şurada raporlar var. Hani birazcık göstereyim onları size. Hani dün hani belirli miktarda bizim ikinci birliğin karşısına geliyor şey N B A iki. Hani oraya yardıma gittik. Belirli miktarda birazcık savaşmaya çalıştık. Ama onlar da hani çok kalabalık gelmemişlerdi ve biz alanda onlara göre daha kalabalık olduğumuz için çok uzun sürede savaş olmadı açıkçası.
Yani adamlar yirmi kişi falan savaşa geldiler. Biz zaten yüz kişiydik. Bir anlamı olmadı. O yüzden de oradan size hani çok böyle videoluk bir şey çıkmadı. Şöyle ufak tefek sürtüşmeler. dört K ağır yaralı falan almışız. altı K almışız. Bir şeyler bir şeyler. Oraları tatsız. Çok keyif almadık açıkçası. Onun dışında oyunda başka neler oluyor derseniz ben güncelleştirme duyurusu geldiğinde oyuna e, bir video yapmıştım size. Şükran Günü etkinliğinin bu tarihler arasında gelebileceğini söylemiştim. Yani yirmi dört ile yirmi altı arasında gelebileceğini söylemiştim. Yanılmadık. yirmi dördünde etkinlik geliyor. yirmi dördü itibariyle bizim sunucuya dahil olacak. Şu anda yirmi üçünde U C S'nin Osiris Ligi'nden hatırlayacağınız U C S takımının bin iki Krallığı'nda şu anda etkinlik mevcut durumda. Bize de geldiğinde etkinlikle ilgili size bilgiler yarın itibariyle yapacağım. Yani çekeceğim, anlatacağım ne, ne oluyor, ne bitiyor diye. Ee, tahmin ettiğim şekilde geldi etkinlik. Bunu da zaten videoda söylemiştim. Ee, kartlara bırakırım. O videoda hani ne şekilde bir etkinlik geleceğini zaten tahmin etmiştik. Şöyle ki e, bu yedi bin elmas harcayıp otuz beş tane sarı kafa temin ettiğimiz etkinlik formatında geldi bu etkinlik. O şekilde de olacak. Onun dışında e, ekstradan yemek yapmaya yönelik bir eklentisi daha var. Onu da yarın serverımıza geldiği zaman, krallığımıza geldiği zaman ben hani size daha hani detaylı bir şekilde o etkinlikle ilgili bilgi veriyor olacağım. Oyunda K V K dışında da bir tek işte şu anda bu etkinlik bir sevindirici bizim için oldu. Çünkü yedi bin elmas harcadığımız takdirde otuz beş kafa alabiliyoruz ve yedi bin elması da geri alabiliyoruz. Bu anlamda güzel bir etkinlik. Onun dışında da size şu an için anlatabileceğim bir şey yok. Umarım K V K'da savaş olur. Ben de size K V K savaş videoları çekerim istiyorum. Şu an için başka anlatabileceğim bir şey kalmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Aklınıza takılan soruları aşağıya yazabilirsiniz. Sizler için cevaplandırıyor olacağım. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın.